Şunu uzatsana Derya'ya.
Derya niye arıyor bu herif seni bu saatte? Ha? Bir saniye, bir saniye dur.
Ver.
Bir saniye ya.
Alo Derya.
Yok. Beyazıt ben.
Hayırdır erişte? Bizim sarı sekreter mi yaptı seni?
Hayır birader. Kocası sıfatıyla açtım ben telefonu. Saat sınırı koydum benim sarıya.
Sor bakalım o zaman senin sarıya. Gece gece niye aramış beni?
Gece gece seni niye arayacağım Yahya? Babamı sormak için aradım.
İyi ulaşırsın herhalde.
Sakın. Sakın niye açtın falan demeye kalkma Derya.
Ben niye kapattın diyecektim. Babamı soracaktık. Ben kendime kahve yapıyorum. İstiyor musun?
İstemem.
İyi.
Ya da hadi yap madem. Ha, sütlü mü yapacaksın?
Düz.
Olur.